Sevgili dostlar, hepiniz Fizik Çözer, Metin Çözer'e hoş geldiniz güzel insanlar. Milli Eğitim'in sormuş olduğu, E B A'nın sormuş olduğu sevgili arkadaşlar, deneme sınavlarını çözmeye başlayalım. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Güzel. Buna göre aracın sıfır altı saniye zaman aralığındaki sürati ve hızı. Sevgili dostlar, bu çok önemli. Sürat ve hız birbirinden farklı kavramlardır. Güzel insanlar. Sürat nedir? Alınan yol bölü sürat, alınan yol bölü zaman. Sevgili arkadaşlar. Şimdi yol hiçbir zaman negatif olmaz ama yer değiştirme negatif olur sevgili arkadaşlar. Alınan yol, bir cisim hareketli ise alınan yol hiçbir zaman sıfır olmaz. Hareketli bir cisim için konuşuyorum arkadaşlar. Fakat yer değiştirme sıfır olabilir. Şimdi sıfır iki saniye aralığında otuz metre yol almış. Sonra arkadaşlar bakın otuzdan kaça gelmiş? yirmi dörde altı metre yol almış. Önce otuz metre, sonra altı metre. Bu aralıkta ise ne yapıyor? Konumu değişmiyor. Yani duruyor. Sevgili dostlar, burada ne yapıyormuş? Cisim duruyor. O halde aldığımız toplam yol otuz altı bölü geçen süre altı. O halde güzel insanlar otuz altı bölü altı ne yapar? altı metre bölü saniye süratimiz. O halde süratimiz altı olacak. Şimdi hızımıza bakalım. Delta V. Sevgili arkadaşlar, şunu söyleyebilirim. Hız hiçbir zaman süratten büyük olamaz. Bakın bu size bir tüyo. Çünkü arkadaşlar her zaman alınan yol büyük eşit delta x, yani yer değiştirme. Peki arkadaşlar ne zaman delta x ile s eşit olur? Cisim bir yöne arkadaşlar bir doğru boyunca hep aynı yöne gittiğinde, bakın A'dan B'ye geldiğini düşünelim. İşte yer değiştirmemiz ne? A B. Delta x'in büyüklüğü sevgili dostlar neye eşit? A B'ye eşit. Görüldüğü gibi arkadaşlar alınan yola da S dedik. S de yine A B'ye eşit. Hiçbir zaman delta x arkadaşlar S'ten büyük olamaz. Bundan dolayı hemen şunu eleyebilirsiniz bakın. Şimdi yer değiştirmeye bakalım arkadaşlar. İlk konumumuz ne? sıfır. Peki son konumumuz ne güzel insanlar?
yirmi dört. İşte delta x eşittir yirmi dört metre. yirmi dört bölü geçen süre altı. Evet, yirmi dört bölü altı yapar? dört metre bölü saniye yapar. Bursa diyoruz. Bir kayakçı sürtünmesiz pistin K noktasından ilk hızsız harekete başlıyor. Pistin L M ve N T bölümü yatay olduğuna göre görüyoruz. K L arasında aşağı mı geliyor? Evet, aşağı gelirken yüksekliği ne yapıyor arkadaşlar? Yerden görüldüğü gibi yükseklik azalmakta. Potansiyel enerji azalıyor. Kinetik enerji artıyor. Doğru. Kayakçının M noktasındaki hızının büyüklüğü T noktasındaki hızının büyüklüğünden kesinlikle fazladır. Çünkü arkadaşlar buradaki enerjinin tamamı nedir? Kinetik enerjidir. Burada ise kinetik enerji ile potansiyel enerji vardır. Zaten bir cisim yukarı doğru çıkarken her halükarda yavaşlayacaktır. Doğru. Kayakçının yer çekimi potansiyel enerjisi M N arasında artmıştır. Bu ne diyor? Azalmıştır. Yanlış diyor. Cevabımız bir ve iki diyoruz. Doğrusal K N yolunun K noktasında durmakta olan X cismine yol boyunca sabit F kuvveti uygulanmaktadır. Yolun K L arası sürtünmesiz, L M arasındaki sürtünme kuvveti F, M N arasındaki ise iki F kadardır. Buna göre arkadaşlar cisim bu aralıklarda nasıl bir hareket yapar, ne söylenir? Şimdi sevgili arkadaşlar burada sürtünme olmadığına göre net kuvvet görüldüğü gibi birinci aralıkta net kuvvetimiz F. Bu net kuvvetin etkisiyle K L arasında ne yapacaktır? Hızlanacaktır. O halde sabit hızlı yanlış, sabit hızlı yanlış. Buraya geldi sevgili dostlar. Ben F kuvvetiyle çekiyorum. Sürtünmenin büyüklüğü de F. İşte bu aralıkta cisme etki eden net kuvvet ne oldu? F eksi F eşittir sıfır. F kuvvet arkadaşlar net kuvvet sıfırsa cisim hareket durumunu korur. Burada bir hızı olduğu için e, buradan buraya bir hız kazandı. Bu hızıyla sabit hızla hareket yapacak. Dolayısıyla eledim.
Sevgili arkadaşlar, bu aralıkta cisim sağa doğru gidiyor. Ben de sağa doğru F kuvvetiyle çekiyorum. Velakin sürtünme kuvvetimiz iki F daha büyük. O halde net kuvvet bu aralıkta arkadaşlar, net kuvvet sola doğru, yani harekete zıt yönde. O halde cisim ne yapacaktır? Yavaşlayacaktır diyoruz güzel insanlar. Eğer bir cisme etki eden arkadaşlar net kuvvet hareketle aynı yönde ise cisim hızlanır. Bir cisme etki eden net kuvvet harekete zıt yönde ise cisim yavaşlar diyoruz güzel insanlar. K L M sıvılarına ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Evet, K L sıvılarından eşit hacimde alınarak yapılan türdeş karışımın öz kütlesi D bir. K L sıvılarından alınarak yapılıyor. Buna D bir demişiz. L M sıvılarından alınarak yapılan karışımın öz kütlesine D iki diyor ve K M'den alınarak yapılan karışımın öz kütlesine de sevgili arkadaşlar D üç demişler. Evet, D bir, D iki, D üç arasındaki ilişki nedir? Şimdi sevgili dostlar, K ile L arasında mutlaka şu arada olacaktır. D bir bu aradadır. Efendime söyleyeyim, D iki de bu aradadır. Mutlaka D bir D ikiden büyük olmak zorunda. Arkadaşlar D bir D ikiden büyük olmak zorunda. Bakın geriye iki şıkkımız kaldı diyoruz güzel insanlar. Şimdi diğeri ise K ile M'den arkadaşlar eşit hacimde alınarak, eşit hacimde. Sevgili arkadaşlar, şurada bakın eşit hacimde alacak olsak bunun öz kütlesi bakın şuralarda bir yere gelecektir. Arkadaşlar buranın buraya eşit olması gerekiyor. Yani D üç de D ikiden büyük olacaktır güzel insanlar. Dolayısıyla böyle bir cevaba arkadaşlar çözüme ulaşabiliriz. Velakin bunu anlamayan güzel insanlar için hemen şunu yapacağım. Sevgili arkadaşlar, M'nin öz kütlesine bir dersek, bakın M bölü iki V'ye bir dersem, iki M bölü iki V yani M bölü V'ye ne derim? iki derim. iki M bölü V'ye ise dört derim. O halde e, arkadaşlar dört derim dedik. K L arasında D bir eşittir. Topla ikiye böl. Niye? Çünkü eşit hacimde. Eşit hacimde karıştırdığımızda karışımın öz kütlesi ilkemiz nedir? D bir artı D iki bölü iki. Pratik olarak hemen bunu söyleyebiliriz. Topladın ikiye böldün üç. Sevgili arkadaşlar D iki bu aralıkta iki artı bir bölü iki, üç bölü iki. Görüldüğü gibi güzel insanlar dört ile yani D üç, D üç K ile M'nin, K ile M'nin eşit hacimde karışımdan oluşturuluyormuş. Topla beş. ikiye böl beş bölü iki. İşte arkadaşlar üç, bir buçuk, iki buçuk. D bir büyük, D üç büyük, D iki. Görüldüğü gibi ben biraz önce ne yaptım? Hiçbir işlem yapmadan aynı sonuca ulaştım sevgili arkadaşlar. Artık hangisini paşa keyfiniz isterse öğrenin. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki cisimlere yatay kuvvetler şekildeki gibi uygulanıyor. Bunların ivmeler arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş. Sevgili arkadaşlar, bizim prensibimiz nedir? F net eşittir M A diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, A'yı çektiğimiz zaman F bölü M. iki F bölü M. O halde arkadaşlar ivmemize iki A diyelim. iki F bölü üç M, o da iki bölü üç A oldu. F bölü iki M, o da A bölü iki oldu. O halde sevgili arkadaşlar ikinin en büyük olduğunu göremeyen muhtemelen yoktur. Sonra iki bölü üç sıfır altmış altı, bir bölü iki ise sıfır beş. O halde A bir büyük, A iki büyük, A üç oldu güzel insanlar. Bir düzlem aynaya K ışık kaynağından gelen bir ve iki numaralı ışınlar arasındaki açı yirmi derecedir. Buna göre bir numaralı ışının yansıma açısı on derece ise iki numaralı ışının yansıma açısı kaç derecedir? Çok kolay arkadaşlar. Işın kaç derece dönmüşse, bakın yirmi derece dönmüş, yansıyan ışın da o kadar dönecek. Burada sevgili arkadaşlar yansıma açısı on derece ise gelme açısı da on derecedir. Buradan normali çiziyoruz. Demek ki on derece ile gelecek, on derece ile yansıyacak mı? Yes. O halde arkadaşlar şu normal yüzeye çizilen dikmedir. Buraya kaç derece kaldı? seksen kaldı. Sevgili dostlar, hiç bunları yapmadan hemen şunu söyleyebilirim. Işın yirmi derece döndüğü için yansıyan ışın da yirmi derece dönecek. Normalle yapmış olduğu açı da yirmi derece artacak ve cevap otuz diyeceğim. Şimdi bunu ispat ediyorum. Bu seksen arkadaşlar yirmi, şu açı ile bu açının toplamı seksen olduğu için buraya ne kaldı? altmış kaldı. Normali çizdim. Gelme açısı kaç derece oldu? Şu totalde doksan olduğu için buraya ne kaldı? otuz. Gelme açısı otuzsa yansıma açısı da otuz derece olacaktır sevgili arkadaşlar diyoruz.
Homojen bir ortamda kaynaktan üretilen sesin köpekler tarafından duyulup insanlar tarafından duyulmamasının nedeni. Sevgili dostlar, böyle bir çıkmış sorumuz da var zaten. Ö S Y M tarafından sorulmuş bir soru. Depremi insanlardan önce hayvanların, köpeklerin fark etmesi sesin hangi özelliğinden? Aynı soru arkadaşlar. Bu da sesin frekansı ile ilgili. Onun da cevabı sesin frekansı ile ilgili. Çünkü sevgili arkadaşlar, insan kulağı yirmi hertz ile yirmi bin hertz arasını duyabilmektedir. Her varlığın, her canlının arkadaşlar duyabileceği ses aralığı hemen hemen farklıdır. Bazıları bazıları ne yapabiliyor? Kapsayabiliyor sevgili arkadaşlar. Hızıyla hiçbir ilgisi yok sevgili dostlar. Tınısı sadece sesin arkadaşlar hangi müzik aletinden, örneğin bir do sesi ya da bir nota re sesi, mi sesi, mi notası acaba darbukadan mı geldi, kemandan mı geldi, gitardan mı geldi? İşte bunu ayırt etmemize yarayan sesin özelliği nedir? Tınısıdır. Bundan da ilgisi yok. Sesin frekansıyla ilgilidir güzel insanlar. Şu anda sevgili arkadaşlar çevremizdeki bütün atomların titreşim hareketi yaptığını biliyor muyuz? Yes. Peki arkadaşlar bunlar titreşiyorsa niye duymuyoruz? Arkadaşlar iyi ki duymuyoruz. Niye duymadığımız belli. Çünkü arkadaşlar bizim algılayabileceğimiz frekansın dışında bir ses üretiliyor. Eğer bunların sesini duyacak olsaydık arkadaşlar, kalorifer peteğinin, efendime söyleyeyim duvarlardaki atomların, giydiğimiz elbisenin vesaire, bu atomların arkadaşlar çıkartmış olduğu sesleri duyma, duyacak olsaydık ne yapamazdık? Rahat bir şekilde uyuyamazdık. Rahat bir şekilde arkadaşlar dinlenemezdik. Hayatımız işkence olurdu. Evet, bu da sevgili arkadaşlar görüldüğü gibi frekansla ilgili bir soru. Cevabımız yalnız üç diyoruz. Deniz seviyesinde bulunan özdeş X, Y, Z kaplarının içerisinde arkadaşlar artı iki, artı dört ve artı altı santigrat derecede görüldüğü gibi ne var? Sular var. Kaplardaki sıvıların sıcaklığı iki santigrat derece azaltılırsa kaptaki su seviyeleri ilk duruma göre nasıl değişir? Sevgili dostlar, bunu anlamak için suyun genleşmesinin düzensiz olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Sıcaklığa bağlı grafiği. sıfır santigrat derecedeki suyun sıcaklığı arttırıldığında artı dörde kadar hacim azalacak. Ondan sonra arkadaşlar artmaya başlayacak diyoruz. Artı dört santigrat derecedeki suya ne diyoruz? Ağır su. sıfır santigrat derecedeki hacim ile tabii ki öz kütle de aynı şekilde artı sekiz santigrat derecedeki nedir? Aynıdır. Şimdi bize verilen değerler artı iki, artı dört ve artı altı. Şimdi sevgili dostlar bakalım. Ne yapıyor? iki santigrat derece azaltıyor. Yani bunu arkadaşlar artı ikiden sıfıra getirirsem artı ikiden sıfıra görüldüğü gibi hacim artar mı? Artar. O zaman yükseklik de artar mı? Artar. O halde Adıyaman ve Ceyhan elendi. E artı dört santigrat derecede bunu da arkadaşlar iki santigrat derece azalttığımızda artı ikiye geldiğinde yine hacim arttı mı? Arttı. O halde Y de artar mı? Artar. O halde Edirne'ye de güle güle dedik. Şimdi artı altıdan iki santigrat derece sevgili dostlar ne yapıyoruz? Azalttığımızda hacmi görüyorsunuz azaldı. O halde güzel insanlar Z'nin yüksekliği ne yapacaktır? Azalacaktır. Sevgili dostlar görüldüğü gibi artı dört santigrat derecedeki suyun hacmi en küçük, öz kütlesi en büyüktür. Artı dört santigrat derecedeki suyu soğutsanız da sıfıra kadar, ısıtsanız da arkadaşlar ne yapıyor? Hacmi artıyor, öz kütlesi azalıyor. Bundan dolayı artı dört santigrat derecedeki suya ne diyoruz? Ağır su diyoruz. Sevgili dostlar, bu da bize suyun genleşmesinin düzensiz olduğunu göstermektedir. İşte şu artı dört santigrat derecedeki suyun öz kütlesi. Öz kütlenin zamana bağlı değil sıcaklığa bağlı grafiği diyoruz. Sürtünme katsayısı K olan yüzeyde M kütleli cisim F bir ve F iki kuvvetlerin etkisinde yatay doğrultuda hızlanmaktadır. Sevgili dostlar, sağa doğru F bir, görüldüğü gibi yukarı doğru F iki, F iki cismin yüzeyle temasını ne yapmaktadır? Azaltmaktadır sevgili arkadaşlar. Buradaki sürtünme kuvvetimiz nedir genel anlamda? K çarpı N'dir. O da eşittir K çarpı aşağı doğru cismin ağırlığı eksi yukarı doğru F iki diyoruz.
Sevgili dostlar, bu yönde hızlandığına göre demek ki F bir F S'den daha büyüktür. Net kuvvetimiz de F bir eksi F S'dir. Bakalım F birin büyüklüğü azaltıldığında cismin ivmesinin büyüklüğü artar. Şimdi güzel insanlar, F net eşittir M çarpı A mıdır? A'dır. Bu bizim neyimizdir? İlkemizdir sevgili insanlar. Peki F net nedir arkadaşlar? F eksi, daha doğrusu F bir eksi F S eşittir M A. F biri azalttığınızda sol taraf azalır, sağ taraf da azalır. Kütle değişmeyeceği için ivme azalır. O halde bir yanlış. F ikinin büyüklüğü arttırıldığında arkadaşlar F ikinin büyüklüğünü arttırırsak bunu yapacaktır? Parantezin içi azalacaktır. Dolayısıyla N azalacaktır. K çarpı N F S azalacaktır. F S azaldığı için arkadaşlar ivme de azalacaktır. Değil, ivme artacaktır. F S azalırsa net kuvvet artar, ivme de artar. Zaten sevgili dostlar cismin bir ivmesi vardı. Hızlanıyordu. Hızlandığı için kinetik enerjisi artar. E, burada arkadaşlar ivme arttığı için kinetik enerji hayda hayda artacaktır diyoruz. K arttırıldığında cisme uygulanan net kuvvet azalır. Doğru. Bakın arkadaşlar, eğer K'yı arttırırsak F S artar. F S artarsa net kuvvet azalır diyoruz güzel insanlar. Evet, suyun donma noktasının sıcaklığını A, kaynama sıcaklığını B sayısıyla gösteren bir termometre elli santigrat derece olan sıcaklığı aşağıdakilerden hangisiyle gösterir? Sevgili dostlar, böyle bir soru geldiğinde şöyle iki tane termometremizi çiziyoruz. Celsius'la bir X termometresi. Celsius kaynamayı yüz, donmayı sıfırda gösteriyor. Bakıyorum. Bizde ise arkadaşlar donma sıcaklığını A, şu sıfırı şöyle yazalım. Evet, kaynama sıcaklığını B. Acaba arkadaşlar elliyi ne ile gösterecek? Thales bağıntısından arkadaşlar elli bölü yüz ne yapacaktır arkadaşlar? Şurada gösterdiği değere x diyelim. X eksi A bölü B eksi A. O halde elli bölü yüz dedik.
Eşittir x eksi a bölü b eksi a dedik. B eksi a. Sevgili dostlar, şurada iki kaldı mı? İçini dışını çarpalım. iki x eksi iki a eşittir b eksi a. Eksi iki a'yı sağa şutladığımızda artı olarak geçer. iki x eşittir b artı a. Her iki tarafı ikiye bölersek x'i buluruz. A artı b bölü iki diyoruz güzel insanlar. İç direnci önemsiz üreteçle kurulmuş devre şekildeki gibidir. Buna göre şekildeki K L devresinde iki ohmluk dirençten geçen akım kaç amperdir diye soruluyor sevgili dostlar. altı ile üçün paralel olduğunu biliyorsunuz. üç kere altı on sekiz bölü dokuz ne yaptı? iki. Arkadaşlar diğer bütün dirençlerin seri olduğu görülmektedir. O halde ana koldan geçen akım I eşittir. O da zaten arkadaşlar iki amperlik iki ohmluk direnç üzerinden geçiyor. Bakın şu ana kol akımı hepsinin üzerinden geçmektedir. I eşittir V bölü R eş. Sevgili dostlar ilkemiz bu. V'nin yirmi olduğunu göremeyen var mı? Şurada yazıyor bakın. yirmi. Sevgili dostlar şimdi bunlar seri olduğu için R bunların toplamıdır. Toplayalım. üç üç daha altı, iki iki daha dört. Ne yaptı? on. Böldük. iki amper bulunur. Küp şeklindeki tahta bloktan silindir şeklindeki kısım oyularak çıkarılıyor. Oyuğun içerisine öz kütlesi D S olan sıvı ile dolduruluyor. Buna göre kütle değişimini bulmak için hangilerinin bilinmesi gerekli ve yeterlidir? Sevgili dostlar, şu önce bir oyuldu, sonra buraya başka bir madde koyuldu. Kütle değişimi eşittir M çıkan artı, tabi bu eksi M çıkan artı M eklenen diyebiliriz. O halde sevgili arkadaşlar bu nedir? V çarpı oyuğun hacmi V çarpı D tahta. Bu nedir arkadaşlar? M Eklenen V çarpı D sıvı. Görüldüğü gibi arkadaşlar V parantezine aldığımız zaman D sıvı eksi D tahta bulunur. Arkadaşlar eğer bu pozitifse kütle artmıştır, negatifse azalmıştır. V'yi bilmelisin. Yani silindirin hacmini, oyuğun hacmini bilmelisin. Tahtanın ve sıvının öz kütlesini bilmelisin. Bana ne küpün hacminden diyorum sevgili arkadaşlar. Cevabımız bir. Şunlar olmaktadır. K noktasında bulunan bir araç L noktasından geçerek M noktasına ulaşıyor. Çok iyi yapıyor. K L ve L M arası mesafeler eşit ve aracın süratinin sabit olduğu bilindiğine göre güzel insanlar değerlerinden hangilerine ulaşılabilir? Bakalım neye ulaşmak istiyor? Aracın yer değiştirme büyüklüğü ile aldığı yolun oranı. Şuraya arkadaşlar x deseniz x deseniz eşitmiş. Buranın x kök üç olduğunu biliyor musunuz? Bulur musunuz? Açı doksan derece olduğu için Pisagor amca teoreminden buluruz. O halde yer değiştirme büyüklüğü x kök iki, aldığı yol iki x buldum. Aracın ortalama hızının büyüklüğü ile ortalama süratinin büyüklüğü. Evet arkadaşlar, neticede süre aynı. O halde hızımızın büyüklüğü arkadaşlar, hızımızın büyüklüğü mutlak değerimiz x kök iki bölü t'dir. Süratimiz ise iki x bölü t'dir. Yani alınan yollar aynı olduğu için arkadaşlar görüldüğü gibi x'ler de sadeleşiyor. Süreler aynı. O halde bulduk mu? Bulduk. Aracın K L arası hızının büyüklüğü ile K M arası süratinin oranı. Sevgili dostlar, aracın K L arası hızının büyüklüğü buradan buraya T sürede gelmiş. E buradan buraya da T sürede gelmiş. Sevgili dostlar, buradaki hızının büyüklüğü nedir? X bölü T'dir. Peki K M arasındaki süratinin büyüklüğü nedir? iki x bölü iki T'dir. Dolayısıyla sevgili dostlar cevabımız ne çıkıyor buradan da? bir. Yani bunu da bulabiliyoruz güzel insanlar.
R yarıçaplı iletken K ve L kürelerinin yükleri eksi Q artı Q verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor güzel insanlar. Bakalım L'nin yüzeyindeki potansiyel fark K'nınkinden büyüktür. Güzel insanlar, potansiyel skaler büyüklüktür. V eşittir K Q bölü R'dir. K'lar aynı mı? Yes. R'ler aynı mı? Yes. Eksi Q artı Q. O halde bunun potansiyeli eksi V, bunun potansiyeli ise artı V. Cevabımız doğrudur. Çünkü biri eksi biri artı. Skaler büyüklük olduğu için artı ve eksi arkadaşlar ne yapacaktır? Azlık, çokluk, büyüklük belirtecektir. Fakat vektörel büyüklerde yön belirtiyordu. Güzel. Evet, bakıyoruz. K'nın yüzeyindeki bir noktanın elektrik alanının büyüklüğü L'ninkine eşittir. Evet, büyüklük olarak eşittir. Yön olarak terstir. E eşittir K Q bölü R kare mi güzel insanlar? Evet, bu işte büyüklüğü veriyor. İster artı olsun ister eksi olsun. Neticede arkadaşlar bakın, tabii ki elektrik alan vektörel bir büyüklük. Eğer artı ise buradaki elektrik alanın yönü dışa doğru, eksi ise arkadaşlar içe doğru olduğunu biliyoruz. Fakat büyüklükleri aynı olacaktır. Birbirine dokundurulduğunda toplam yükümüz sıfır olduğu için cisimler nötr olur diyoruz güzel insanlar. Cevabımız Edirne. Sevgili arkadaşlar, E B A'nın çıkmış olan bütün sorularını çözmeye devam edeceğiz. Çıkmış olan bütün denemelerini çözmeye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın sevgili arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi ve bütün insanlığa duyurma gayreti içerisinde olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyoruz.